Neler yapıyoruz? Burada çeşitli doğa aktivitelerine katkıda bulunuyoruz. Doğayı temizlemek olsun, geri dönüşüm konuları olsun. Bunun yanı sıra çeşitli çevredeki liselerde, ilkokullarda çocuklara ve gençlere doğayı korumanın önemi ve bununla ilgili neler yapılabilir, yerel halk olarak neler yapılması gerekir, bunların seminerlerini, sunumlarını düzenliyoruz.
Zaman bizler için genellikle aktivitelerle meşgulüz. Ama bunun dışında ise kendimiz kendimizi geliştirerek, yani kendi boş vaktimizi yaratıp kendimizi geliştiriyoruz. Kitap okuyoruz, film izliyoruz. Arta kalan zamanlarda ise bol bol geziyoruz. Yani şu zamana kadar bütün Romanya'yı gezdik diyebiliriz. Yani arkadaşlarım adına ve kendim adıma konuşmak gerekirse. Gayet sakin bir, dingin bir hayat var burada. Bu şekilde.
Projenin bende yarattığı duygular, buraya gelmeden önce tabii ki de çok heyecanlıydım. Farklı ülkelerden insanlarla, farklı kültürden insanlarla tanışmak ve kendi kültürümü tanıtmak adına bu benim için bir, önemli bir fırsattı. Bunun yanı sıra gönüllü faaliyetlerde bulunmak her zaman istediğim bir şeydi. Bu yüzden bu fırsatı gerçekleştirebildiğim için çok mutluyum.
Öncelikle bu benim ilk yurt dışı deneyimim. Burada Avrupa Avrupa'da yaşam hakkında bazı şeyler öğrendim. Avrupa kültürüne dair farklı şeyler öğrendim. Ve aynı zamanda burada bir arada olduğumuz farklı yerlerden gelen arkadaşlarla kültürlerimizi tanıtma imkanımız oldu ve onların kültürleri hakkında güzel şeyler öğrendim.
Önceki benle şu anki ben arasındaki farkı şöyle özetleyebilirim. Şu an hayata olan bakış açım daha da genişledi. Vizyonum daha da arttı. Yani burada uluslararası bir bakış açısı kazandım. Çünkü çok farklı insanlarla tanışarak onların kültürlerinden, onların dillerinden bir şeyler öğrenmek insanı genişleten, geliştiren bir şeydir.
Özellikle pandemi döneminde böyle bir boşlukta bu fırsatı değerlendirebildiğim için kendim adına çok mutluyum. Türkiye'deki gençlere tavsiyem ise bütün fırsatları değerlendirmeleri, araştırma yapmaları, fırsatları kendileri yaratmaları yoksa bile bunu istiyorum.
Buraya ne kattım? Öncelikle farklı bir ülkeden geldiğim için buradaki yabancı gönüllülere kendi kültürüm ve dil, dilimizdeki farklılıkları tanıttım ve e, kültürümüzü e, tanıttım. Onun dışında yaptığımız etkinliklerle takım çalışması ve e, bir şeyleri paylaşma yeteneğimi e, insanlara kattım diyebilirim.
Türkiye'deki genç arkadaşlara tavsiyem kesinlikle içinde bulundukları durumdan dolayı pes etmemeleridir. Bunun dışında ise sürekli araştırmaları ve bu tarz projelerle ilgili olan web sitelerini takip etmelerini tavsiye ediyorum.